Merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere neden kafayı takıyoruz konusundan bahsetmek istiyorum yine dilim döndüğünce. Kafamızda şu şekilde bir insan düşünelim öncelikle. Dünya yansa umrunda olmayan, dünya yansa bile hiçbir şekilde umursamayan, çok önemli bir durum karşısında kılını bile kıpırdatmayıp oturup çayını kahvesini içebilen bir insan. Belki de bu anlattığım yapıya sahip bir insana rastlamışsınızdır elbette. Peki o tür insanlar hakkında ne düşünürsünüz? Belki hiçbir şekilde umursamayan, belki ne rahat bir insan dersiniz. Bir de her şeyi fazlasıyla büyüten, fazlasıyla abartan, çok fazla büyütebilen bir insanı, bir yakınınızı düşünün. İşte bu kişiler de genellikle kendilerini çok hassas, çok duyarlı kişi olarak da ifade edebilirler. Aslında bu durum böyle değildir. Sürekli kafaya takıp üzerinde detaylı düşünme hali çok da sağlıklı bir durum değil aslında. Bu tür kişiler hem kendisinin hem de etrafının yaşamını zorlaştırmaktadır genel itibariyle baktığımız zaman. Peki siz kendinizi gözlemlediğinizde neredesiniz? Hangi taraftasınız? Ne dersiniz? Yoksa ne o tarafta ne bu tarafta mısınız? Etrafınızdaki insanlara da bakarak kendinizi yerleştirmeniz mümkün. Ya oraya ya buraya. Aslında objektif olabilirsiniz. Tabii ki hangisinde olmanızın yorumu bana kalmayacak. Siz zaten nerede olduğunuzu hissediyorsunuz. İki uçtan birinde olmak size ne hissettiriyor? Madem şu kafaya takma durumuna başka bir pencereden bakalım. Öncelikle neleri kafaya takıyorsun? Bir fark ediver. Bu durum tamamen düşünceler içinde kaybolma hali. Adeta tekrar tekrar aynı düşünceleri yaşayıveriyorsun. Tam bir kısır döngü şeklinde İçine çekiveriyor seni. Bu gibi durumlarda illaki olumsuz bir durum da olması gerekmiyor tabii ki. Şöyle bir örneklendirelim. Yıllar boyunca hayalini kurduğun bir işe girdin ve bir süre sonra ise beklentilerinin değişmeye başladığını fark ettin. Ve bu durumu öyle bir kafaya takıyorsun ki bu mevcut işin senin için ızdırap hali aldı. Şimdi de bir başka şekilde ele alalım meseleyi. Aynı şekilde hayalini kurduğun, başladığın işini bir süre sonra kaybettiğini düşün. Tabii ki bu hoş bir senaryo değil. Zihninde felaketleştirdiğin ve bu kafa yorduğun her dakika senin için yoğun bir ızdıraba dönüşecektir. Bununla birlikte başıma ne gelecek, ne yapacağım gibi düşünceler içinde kaybolman da mümkün elbette. Bu durumda tabii ki yaşama sevincinin, enerjinin düşmesine yol açacaktır. Bu durumda yapmak istediğin şeyleri de yapmakta zorlanırsın elbette. Peki bu işten çıkma durumunu felaketleştirmek yerine ne yapabiliriz? Ne yaparız? Ne dersiniz? Yeni bir başlangıç diyelim. Yeni bir başlangıç olarak düşünelim. Böyle bir senaryo oluşturalım. Buna ne dersiniz? Bu sizde ne hissettirir dersiniz? Bu durumu kabullendikten sonra gelelim işin ikinci aşamasına. Akışa güvenelim ve olan bitene yer açalım. Bu durum kesinlikle ama kesinlikle yenilme durumu olmayacaktır. Tam tersi öğreneceğimiz bir şeylerin olduğunu fark etmemiz anlamına gelecektir. Sürekli olumsuz düşünmeye çalıştığın durumlar senin hayata olumsuz bakmana yol açacaktır elbette. Tabii ki mücadele edip başarabiliyorsan başar. Ama olmuyorsa da teslimiyet dediğimiz durumu yaşa. Hayatımda yeni bir başlangıç durumunda güç toplamam gerekir. Yeni bir başlangıç için neler yapabilirim diye odaklanıver. Bu durum kesinlikle ama kesinlikle mücadeleyi bırakman değil tabii ki.
Gelelim işin bir diğer aşamasına. Harekete yani eyleme geçiver. Hem de hiç vakit kaybetmeden. Şimdi ve bu anda. İşte şu ana kadar seni mutlu edebilecek hep bir başka hayatın olduğuna inanmıştın. Gelecekte olabilecekler için hiç durmadan koşuşturdun. Başkalarının senin için belirlemiş olduğu hedeflere koşmak senin için heyecan verici bir durumdu. Tabii ki rekabetin de dozunda olması bize keyif verecektir daima. Aradığın hedefin o olmadığını fark etmiş olsan da başka bir hedefe ulaşman için gücün de vardı o günlerde. Uyaranlar arttığında, hedeflerin çeşitlendiğinde, başkalarıyla da kıyaslamaya başladığında artık yorulmaya ve tükenmeye başladın. Aslında rekabet etmen gerekenlerin başkaları değil, kendin olduğunu gördün. Asıl rekabetin egonla, zihninle, erteleme davranışınla ve amaçlarınla olduğunun farkına vardın. Eylemsiz bir şekilde sürekli düşünmeye çalışmak, sürekli kafaya takma hali seni aşağıya çekiyor. Aşağıya her çekişinde daha çok, daha çok kafaya takma hali içine giriyorsun. Bu durumu kırmak için motivasyonunun oluşmasını bekleme. Hemen harekete geçiver. Kısa sürede olsa yap. Ardından motivasyon hali oluşacak ve kafaya takma halini de bırakacaksın. Bunu şimdi değil de ne zaman yapacaksın? Hemen yapıver tabii ki. Psikolojiyle ilgili videolarımızı izlemek, onlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimle. Hoşça kalın.